Saklandın çünkü avlandın, ölüyorsun, kanın akıyor, sen de görüyorsun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi yine aptal oyunlarına devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer Whack the Creeps oynayacağız. Yani arkadaşlar sapık var, onları işlerinden geçeceğiz. Arkadaşlar bir de yorumları okudum. Yiğit'e buradan çok selamlar gönderiyorum. Tam da onun Yiğit'in de yazdığı yorumu da şuraya koydum. Tam nereye? Aa, tam buraya. Şimdi başlamadan önce aşağıdan abone olup like atarsın. Beni çok çok mutlu edersin. Adam gidiyor. Bizim biz, bizim manita burada. İki sapık geliyor.
Merhabalar.
Dilmili atıyorlar. Kardeş dilmili atma, hayırdır sen ya. Öyle Oo, oo hayırdır birader, etemizin niye çekiyorsun ki sen? Find out the ways to creeps. Tamam şimdi ok. U. Dartla ne ne olur? Bam. Hadi beyler gelin dart oynayalım. Dart oynayalım. Beyler dart oynayalım mı? Oo, hemen tabi. Hemen evet. Ah sana dart. Ah buna.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım.
Kodum. He? Al sana. Ah. Aha sırtı gitti. Böyle bakma amına yurdun gelip senin. Amına al sana dart. Al sana bak. Hop doksandan vurdum. Çektik. Ha, böyle koyduk böyle böyle. Saç. Bu neymiş? Wow, çanta gücü. <laughs> Böyle tip. Taşaklara gitti. Taşaklar patladı. Aha. Aha toka. Aha. Ablacığım bizden manyak çıktı ha. Aha ayağına sapladı. Öbür gün de taşakları önce vurdu. Manyak ya. Vallahi manyak. <laughs> Lan kodum. Beyler siz telefon numaramı vereyim ya. Telefon numara. Bak beş yüz elli beş otuz bir. Hop dik durdu. Lap gözüne. Buna koydu. He, sen de öyle tip tip bak sikerim seni çocuk. O, ablacığım sen felaket yanlış yere oturdun ama. Siktir et, adam öldü. Aha bardak. Ya buna koyduğum çanta gücü tekrar. Herhalde bizim bizim gerçek gücümüz çanta. Bardağı kırdı, çivreleşti. Götüne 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 sok. Ya götüne soksana. Aha. Adamın boku çıktı.
Abla sen sen nasıl bir manyak? Uuu uuu gel gel uuu yapacağım ben sana gel. He amına koy. Of. Niye ya? Sokmalı gömmeli bir şeyler yaptık bu arada. Yapalım ne yapalım? Müzik. Hadi hadi müzik çalalım. Nota do re mi fa sol la si do. Hadi hadi hadi. Buna koydum. Hop buna koydum. Şarkıyı beğenmedim. Şarkı değiştir. Oo. Bunu da beğenmedim. Bu da kötü. İstek çaldı. Bu da oğlum. Ben şunu satayım. Şarkı gitti. Adamın bir kolu buraya. Bir şurası giriyor. Şurası burası. İyi güzelmiş. Ablamız çirkin de öyle değil. Şimdi aga bu aha bilardo. Hadi bilardo oynayalım mı? Bilardo oynayalım mı? Al sen o bilardo sopasını. Amına koyduğumun. Al sana bilardo. Ah götüne girer bir bilardo sopası. Öbürküne ne yapacağız? Öbürküne bir şeyler yapalım. Domaldık ama gene biz. Oo. Kaçma kaçma gel. Ay ninjalık. Ay. Mal ettik ama. Sokalım. Götüne sokalım. Ayakkabı. Daşaklara, daşaklara. Ay, ananı Ananı sikeyim. Ayakkabıdan ne çıktı lan?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ananı Ananı Kaldı lan, çıkmadı ama. En kötü acıyı bu çekti. Oğlum en çok bizden çeken adam şu, şu adam çıktı ama. Üzüldüm adam amına koyayım ya. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için herkese çok ama çok teşekkür ederim. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.